Rüyada uyanmak kişinin içinde bulunduğu durum ile ilgili farkındalığının artacağına ve yaşamının kontrolünü eline alacağına delalet eder. Bazılarına göre bu rüya kişinin arkasından iş çeviren ve kötülük yapmak için fırsat kollayan bazı kişiler olduğuna, yaşanan bir olayın ve durumun rüya sahibinin bu kişileri fark etmesine sebep olacağına, daha dikkatli hareket edeceğine ancak sonunda bu kişileri hayatından tamamen çıkaracağına da işaret eder. Rüyada uyanmak manevi uyanışa da yorulur ve kişinin dinini de çok anlamak ve yaşamak için kendini geliştireceğine delalet eder. Rüyada uykudan uyanıp tekrar uyumak. Rüyada uykudan uyanıp tekrar uyumak kişinin hayatındaki bazı değişikliklerin habercisi bir rüyadır. Kişinin bugünlerde kendini yorgun ve halsiz hissettiğine, üzerindeki rehaveti bir türlü atamadığına, hayatına şekil vermek ve geleceği için plan yapmak istediğine ancak tembelliğinden hiçbir işe el uzatmadığına delalet eder. Kişinin bugünlerde canını sıkan bazı durumlar olduğuna, gün geçtikçe üzerindeki sıkıntı ve stresin arttığına ancak bu durumu kimseyle paylaşmadığına işaret eder. Rüyada korkuyla uykudan uyanmak. Rüyada korku ile uykudan uyanmak iyiye yorulur. Kişinin ruh halinin pozitif olacağına işaret eder. Ayrıca bu rüya, rüya sahibinin geçmişte yaşadığı bir olayın etkisi altında kaldığına ve bu durumun uzun süre kişiliği üzerinde iz bırakacağına, korku olarak kalacağına delalet eder. Rüyayı gören kişinin büyük hastalığa yakalanacağına, tehlikeli bir durumun ortasına düşeceğine de yorulur.